Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni sattın az önce. Kendi çocuğun için sattın. Kendi Cumhuriyetini. Sen bu Cumhuriyeti hak eden bir vatandaş değilsin.
Turgut Özal var. Devlet Bahçeli var. Ya
Sözde Müslümanız, böyle Müslümanlık olmaz.
Sakin sakin konuşalım lütfen.
millet olarak sen biliyor musun?
Sakin sakin abi.
Böyle şerefsizlik olur mu?
İnsanları giyinişinden, dininden, ırkından dolayı bölmeyeceksin.
Lan Adana kim sattı?
Bir şey söyle. O elini ayağını
Adana kim sattı?
Kim ayaklandırdı? Çağırsana abi. Araplar Osmanlı'ya karşı kim ayaklandırdı?
Arabistan'la Lawrence.
Hayır. Ondan öncesinde İngiliz müsteşarlığın adamları Vahhabilik akımını kurdu. Tamam mı? Vahhabilik akımını kurdu. Osmanlı'ya karşı ayaklandı. Niye? Osmanlı'ya karşı ayaklandığı zaman petrol bölgesiydi. Petroller ne oldu? Aramco dünyanın en değerli petrol şirketi kimin elinde? Arabistan elinde. Arabistan paraları nereye yatırıyor? Londra'ya yatırıyor, Amerika'ya. Amerika ne yapıyor? Karşılıksız para basıyor. Deli gibi para basıyor. Aldı İsrail 10 milyar dolar. Al bir 10 milyar dolar İsrail'in lojistik desteğini sağlıyor. Ya da başka ülkeler terör örgütleri sağlıyor. Gazetecileri fonluyor. Sokakta sivil toplumu fonlayarak ülkeleri içten zayıflatmasına neden oluyor. Ben şuna, mesela herkes cumhuriyet sisteminden bahsediyor değil mi? Herkes. Fransız devleti, Fransız devrimi olmasa cumhuriyet sistemi gelir miydi? Gelir miydi abi? Fransız devriminde burjuva sınıfı sanayi devrimi olmuştu o zaman. Sanayi devriminde burjuva sınıfı büyük imkanlara kavuşmuştu. Ekonomik imkanlara. Ekonomik imkanlara kavuşunca ne oldu? Kardeşim dedi, biz krala padişaha borç veriyoruz. Kral ve padişah.
Gel gel.
Kral ve padişah bizim aldığımız parayı vermiyor diyor. Geri geliyor Fransız'daki Fransız İmparator kellesini uçturuyordu sermaye sahibinin. Bunun için ne yapması gerekiyordu? Sivil toplumu fonladı, tamam mı? Fransız devriminden sonra imparatorluklar ve padişahlık sistemleri yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Zayıflamaya başladığı zaman ne oldu? Sermaye sahipleri güç oldu. Sermaye sahipleri güç olunca ne yapıyor? Siyaseti fonluyor. Birinci sıradan zenginlerin çıkarlarına, ikinci sıradan zenginlerin çıkarlarına göre insanlar devletleri yönetme imkanı buluyor.
Teşekkürler. Abi müsaade edin.
Sizin gibi kimse vatanımı sattı.
Konu ne? Dur abla. Dur abla.
Ata sizin.
Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni sattın az önce. Kendi çocuğun için sattın. Kendi Cumhuriyetini. Sen bu Cumhuriyeti hak eden bir vatandaş değilsin.
Turgut Özal var. Devlet Bahçeli var. Ha, yok ya.
Devlet Bahçeli şu an sen Devlet Bahçeli aynen.
Hangisi? Devletin başı Devlet Bahçeli.
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Devletin başında Tayyip'in yanında şu an yatıyorsun kalkıyorsun.
Ha? Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber deyip gideceğiz.
Aynen bak bunu söyledin, şu an Türkiye vatandaşısın, Müslümansın aynen.
Ha. Ya bak bak. Bak bak.
Aynen şu an Türkiye vatandaşı oldun.
Ya bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Bak.
Senin için Türkiye'de bir şey söyleyeceğim.
Sakin.
Sizin zihniyetler biliyor musun?
Ya bir git Allah aşkına, siz anca partilerle savaşırsınız. Senin için Türkiye'de.
Bir icraatı söyle, bir icraat.
Senin ya.
Sen elhamdülillah Müslüman mısın?
Senin için Müslümanım ben.
Elhamdülillah Müslüman. Ha? Kelime şehadet getir bakayım.
Ya sana ne benim kelime?
Bak bak bak, gördün mü?
Hayır, konum bu değil ki benim.
Siz bunu niye Müslümanlıkla karıştırıyorsunuz?
Yok ya.
Ben daha demin Türkiye'de.
Bak bir iki harcınız yok. Mahmut Tanay bak.
Bak adamlar dünyanın diyor en güzel şeyini de yapsa diyor alkışlayacak değil. E siz yapın biz de alkışlayalım. Hayır bir icraatı siz söyleyin.
Hayır gelmiş bana neyi anlatıyorsun?
Bir dakika versene. Al abi mikrofonunu. Al abi mikrofonu istediğin kadar.
Ya halk biziz, millet biziz.
Konuş abi, sen milletsin ya bak.
Devlet biziz. Biz o anayasayı istemiyoruz. Darbe anayasasını istemiyoruz.
Aynen abi.
Biz
Nerede yaşadığını söylesene.
Laiklik dedin. Yok
Sakin sakin konuşalım lütfen.
millet olarak sen biliyor musun?
Sakin sakin abi.
Nerede yaşıyorsun?
Anayasanın dört maddesini saysana.
O da ne?
Anayasanın dört maddesini saysana.
Ben anayasacı falan değilim. Bak ben saymam sana hiçbir şey.
Hayır, nerede yaşıyorsun sen? Şu an nerede yaşıyorsun?
Anayasanın dört maddesini saysana.
Sakin konuşacaksanız sorayım.
Bağırma bir dakika dur kanka.
Dediğin şeyden tamamen çıktın, anladın mı?
Lütfen sakin sakin konuşalım.
Bir dakika bana.
Ben bununla ne sakin olabilirim ben bununla ya?
Arkadaşlar
Bir dakika bir dur.
Kendi ülkesini satmış putperestten ne sakin olabilirim?
sakin sakin bir saniye.
Atanı Lan
Sen nerede yaşıyorsun?
Ya atamı mı?
Adana kim sattı?
Bir şey söyle. O elini ayağını
Kendin sattın.
Adana
Sen o elini
indir.
kim sattı?
ayağını bir düzgün tut.
O elini ayağını indir.
Bak Adana kim sattı Adana'yı?
Sen o elini ayağını bir düzgün tut. Ondan sonra benimle muhatap ol.
Adana'yı kim verdi?
Sen ya Allah için.
İsmet İnönü vermedi mi? Adana'yı şu an silah.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak bir şey rica edeceğim.
Sen nerede yaşıyorsun?
Bir saniye, bir saniye.
Adana kim sattı?
Bak bak.
Lozan'ı kim imzaladı?
Dur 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 dur.
Nerede yaşıyorsun sen?
Lozan'ı kim imzaladı?
Abi bir şey diyeceğim.
Bir dakika, Lozan'ı kim imzaladı?
Dur dur bir şey diyeceğim.
Nerede yaşıyorsun?
Abi bir dakika dinler misin?
Nerede yaşadığını söyle.
Dur dur bir dakika. Abi.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Abi bir şey rica edeceğim.
Ya Allah'ım ne
Bir dakika, bir dakika.
Abicim.
konuşuyor? Neyin muhabbetini yap?
Lozan'ı kim imzaladı? Doğalgazımızı çıkartamıyoruz baba. Petrolümüzü çıkartamıyoruz.
Abi.
Bunlar Adana'yı kim sattı?
Şu an çıkarıyoruz abi.
Kim verdi?
Şu an çıkarmıyor muyuz?
Bak adam diyor ki Yunan diyor biz diyor 12 bin açılırız diyor.
2023'te abi.
Antalya bizim, biz daha açılırız.
I am sorry.
Bak Adana'yı kim sattı? Lozan'ı kim imzaladı Lozan'ı? Doğalgazı niye çıkar?
Abi 2023'te Lozan bitiyor demişlerdi biliyorsun.
Evet bitti.
Bitti mi? Şu an çıkarabiliyoruz mu?
Şu an çıkartıyoruz. Gabar'da petrol çıkıyormuş ama 41 lira mazot.
O yüzden mi petrol artıyor abi?
Çalıyorlar. Ne?
Kim çalıyor abi?
Devlet.
Devlet mi çalıyor?
Evet.
Devlet niye çalsın abi?
Ya Bekir Bozdağ dedim. Bakan, Bekir Bozdağ bakan o Anayasa Mahkemesi'ndeki o kapanacak partiye. Şş, bak bak. Bak bak. Kapanacak partiye 480 trilyon para verdiler değil mi? Anayasa Mahkemesi ona. Kim atıyor bu Anayasa Mahkemesi'ndeki? 3-4 tane, 5-6 tane Cumhurbaşkanı atıyor. Gerisini bakanın ne yapma? Bizim kaç tane şehidimiz var. Çocuklar babasız kaldı değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Bak ne yapması lazım o Bekir Bozdağ? O şeyleri çağırıp Anayasa Mahkemesi'ndekine çağırıp tokatlayıp istifa etmesi lazım değil mi? Bak ben o zaman cezaevine çıksaydım ben direkt Ankara'ya gidecektim. Ya böyle bir şey yok. Bak şey biz yaptık diyor. Finans merkezi yaptılar. Biz yaptık diyor dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanı diyor ki biz yaptık diyor. Ya sen kimsin ki? Biz yaptık diyor. Bizim paramız bizim devletimizin imkanıyla. Sen sadece vesile oldun. Bir de bize satmaya çalışıyorlar. Ya senin karşında enayi mi var?
Bir tanesi çıkmış. Bak bir tanesi çıkmış. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Çocukların gözünün içine baka baka sizin diyor paranızı diyor 40'a 40 yağa harcıyoruz diyor. Nerede baba? Hani bir sürü şey topluyor. Ankara'dan bir sürü para geliyor. Bak ben Ankara'da askerlik yaptım. Turizm Bakanı. O Ulusoy. Bak o Ulusoy var ya. Bak bizim denizimize Hazreti Musa'nın kılıcıyla açtığı denize çıplak giyiyorlarmış Bodrum'da, Antalya'da. Bak böyle şerefsizlik olur mu? Bak ben Roma'da giyiyorlarmış. O bizim savaş uçağı yaptık ya. Savaş gemisi yaptık ya. Onları çekeceksin oraya gemiyi. Ve hatta bizim Kürt kardeşlerimizin halayı var. Halay başı. Onunla gideceksin o kumsala. Onlar var ya acımayacaksın onlara.
Vereceksin kuru.
Hiç sen. Ya dünyanın yarısı ateşe. Ateşe inanıyor bak. Ama sürekli yüce Allah. Sen ne veriyorsun? Lan nefes aldığına şükret. Dünya mucize istiyor. Lan dünyanın en güzel şeyi çocukluğu mucize. He? Bizim bak bizim peygamberimizin içinde bile bir mucizedir.
Ben bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi burada hani laiklik, Atatürkçülük, milliyetçilik, Müslümanlık böyle şeyler tartışılıyor değil mi?
Çalıyorlar. Yok ya. Babamdan çok severdim ama yok.
Normalde biz ekonomiyi sorduk ama konu dağıldı.
Sen şimdi tamam bak şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Önünü alamadık.
Bak ama bu çok önemli.
Milliyetçiyiz ya.
Çok önemli. Şimdi bak şurada kaç ki 50 kişi var. Bu 50 kişiden sen bana 5 tane veya da 10 tane, 5 tane bana gusül abdestini, farzını sayabilen bir adam bul, ben sana istediğini vereceğim. Bu millet hepsi cenabet geziyor kardeşim.
Ya Atatürk. Ya sen nereye geldin ya?
Cenabet geziyor. Vallahi diyorum ya.
Kim cenabet gelecek dayı ya?
Sözde Müslümanız.
Burası ya %90.
Böyle Müslümanlık olmaz. Bir kere bak diyor ki kitabımız böyle yazıyor. Gusül abdestini bilmeyen bir adam öz hanımıyla zina yapıyor diyor. Buyur arkadaşım.
Kur'an'da öyle bir ayet yok. Kur'an'da öyle bir ayet yok.
Ben tefsirci hoca değilim. Var böyle bir şey.
Ben Kur'an'ı biliyorum, okudum.
Var.
Kur'an'da öyle bir ayet yok. Gusül abdestiyle ilgili de sadece şu geçiyor Kur'an'da, yıkanın diyor. Sadece bu geçiyor.
Pekala gusül abdestinin farzı yok mu?
Sadece Kur'an'da geçeni söylüyorum ben.
Sen okumamışsın abi.
Yok, ben Kur'an'da geçeni söylüyorum.
Sen kusura bakma. Hayır, senin farzdan sünnetten haberin yok.
Var. Ama Kur'an'da geçeni söylüyorum ben.
Kur'an'da geçmez. Bizim kitap yazan evliyalarımız var.
Kim geçmez ya? Kur'an'da yetiştiremez ya. Sen de var ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Abi din abi abi
Mezhep imamlarımız var.
Abi bitirsin.
din konuşmuyoruz, din tartışmıyoruz abi. Dinimiz tamam eyvallah, hepimiz Müslümanız.
O İsrailoğulları var ya.
Burada sadece ekonomik krizden yaşadığımız sıkıntılardan konuştuk.
Adem onlara geliyor. Onlar var ya. Adam nasıl öldürüyor? Çocuk nasıl öldürüyor?
Konu nerelere geldi?
Demin burada iki tane bayan vardı burada.
Bak görecekler onlar. Onların saçlarından bak ağlama duvarına ağlatmazsam benim adım Adem değil bak.
Bayanlar gördüğün gibi çırılçıplaktı. Ama diyor biz Müslümanız diyor onu. Şimdi bak kardeşim, Allahu Teala'nın şöyle bir ayeti var.
Bak nasıl Adem onlara geliyor görecek o piçler. Bak şimdi
Diyor ki
Ya
koordinatları vereceğim.
ben sizi bir dakika bir şey söylüyorum.
karışamayız abi ya. Bir şey diyemeyiz yani.
Ama bak ama çok önemli. Bak biz Müslüman toplumu olarak bize çok önemli bu. Emir bu, emir, emir. Allah'ın emri. Diyoruz ya, ya Rabbi senin ben yasalarını, emirlerini tanımıyorum. Kusura bakma sen orada dur. Ben layık yaşayacağım. Bunu mu demeye çalışıyorum? Böyle bir şey yok.
Peki İran dört dörtlük yaşıyor da ne oldu abi?
Diyor ki bak. Kardeşim İran şeriat değil ki.
Fark etmez ama açık yok orada.
Hayır. Onlar Şii, onlar mezhepleri bir kere.
Var mı abi böyle açık? O zaman açık yoksa aynı şekilde devam ediyorsa.
İslam dinine göre Şiilik diye bir şey yoktur. 4 mezhep vardır.
Peki İslam dinine göre Filistinlilerin şu anki uğramış olduğu zulmü neden sessiz kalıyor İslam alemi?
5. mezhep yoktur.
Soykırım ya.
Her şeyden önce ben bunu sorarım. Çocukları neden bombalıyorlar?
Tamam da şu anda biz de bir şey yapamıyoruz.
Dost olur mu ya?
Bu soruyu ben de soruyorum.
O zaman gusül abdestinden önce bunları tartışmamız gerekmiyor mu abi?
Evet
Önce gusül abdestini tartışmamız gerekiyor. Çünkü sen ölürsen cenabet ölme diye söylüyor.
Çocuklar ölüyor ama abi. Çocuklar daha doğmamış çocuklar ölüyor.
Çocukların bir gusül abdestiyle sorunu yok kardeşim.
Bizim evvela bir Müslüman olarak kenetlenmemiz lazım birbirimize. Müslüman olarak hepimiz birbirimizi anlamamız lazım. Ama şu anda İslam aleminde çor çocuğu bombalayan İsrail tarafına hiçbir ülke ses çıkaramıyor. Boykot dahi yapamıyoruz.
Ya onun atom bombası varsa bizim de Allah'ımız var. Bize top silah.
Abi Filistin'in de Allah'ı var ama çor çocuğu öldürüyorlar be.
Ama ne yapsın Amerika gibi.
İşte onların bomba üretmişler adamlar.
Daha dünyayı ben yönet. Ya sen git kendi dünyanı yönet. Daha yürümesini bilmiyor, dünyayı ben yönet.
Abi biz gusül abdestiyle uğraşırken adamlar atom bombasıyla uğraşıyor.
Bir tanesi ona sessiz kalamayız. Bak bir Romanya'da çıkmış Kur'an'ımızı yutuyor.
Anladın mı?
Böyle saygısızlık yok. Gidiyor camiyi basıyor.
Kardeşim sen atom bombasıyla uğraş, sen uğraşma diyen var mı?
Biz yapıyoruz mu?
Ama yanında da dinini, diyanetini unutma.
Uğraştırtmıyorlar abi.
Biz yapıyoruz mu?
Yapamıyoruz işte.
Yani ama sen
Ya
yani silah yapacağım derken kendi dinini donunu unutuyorsun.
dinle bilim ayrı şeyler değil zaten.
Her koyun kendi bacağına asılır.
Hadi biz bu ülkede unuttuk. Evet, bu ülkede başörtü sorunları oldu. Evet, bu ülkede bazı sıkıntılar oldu. Peki diğer Müslüman ülkelerde neden böyle bir problemlerde gelişme olmadı?
Ben diğer Müslüman ülkeleri kastetmiyorum. Ben kendime bakıyorum şu an.
Ama bir Müslüman, tamam, bir Müslüman ülkesinde birisinin parmağı kesildiğinde hepimizin canı yanarken onlar bizim din kardeşimiz diyebiliyorsak bugün de onlar neden silah üretmiyor diyebilmemiz lazım abi bence.
Kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Gazı diyor bizden alır. Paramız
Neden üretememişler? Hadi sorunu Mustafa Kemal Atatürk'e atıyorlar.
Neden öyle?
İşte harf devrimi yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, onu yaptı diyorlar.
Arabanın bile mi benzini çalmışlar ha. Devrim arabası yok mu?
Nükleer silahları var.
Benzin, adamlardaki akla bak.
60 sene önce üretti Pakistan nükleer silahı.
Bak bak.
Şimdi mi üretti Müslüman ülke?
Bak kardeşim.
İranlı da var.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya silah yaparken, silah üretirken patates yiyerek, biz burada şapka giymiyor diye adam asıyorduk.
Ya silah patlatsa ne olacak ya? Kendi de yaşıyor.
Biz nasıl silah yapacağız? Tamam, bize bunu öğretti.
Bizim dostumuz kim biliyor musun?
Bunu yapanlar bu Yahudinin bir projesiydi, bir projeydi bu.
Bak bizim dostumuz kim biliyor musun? Azerbaycan falan değil abi.
Bu 100 yıllık projeleriydi. Şu anda onların projeleri bak.
Dostumuz Ruslar.
Peki neden hocalar asıldı abi?
Çalışıyor şu an.
Şunu sorabilirim. Neden hocalar asıldı?
Efendim?
Türkiye'de 10 tane mi hoca vardı?
Ben hocadan bahsetmiyorum. Şapka giymeyenlerden bahsediyorum. Şapka giymeyenler astılar. Ha pekala şapka devrimi ne oldu? Bak bakalım milletin başında şapka var mı? Başardı mı bunu Mustafa Kemal?
Peki onu şunu sorabilir miyim?
Giydirebildi mi yani?
O zaman onu neden yürürlüğe koymadı? Anayasanın ilk 4 maddesinde o şapka kanununu kanun olarak koymadı.
Ben ona yetkili olmadığım için ona cevabım yok benim. Ben ona yetkili değilim. Ben bildiklerimi söylüyorum.
Astıklarını merak ediyorum. Ne zaman nerede astıklarını merak ediyorum.
Bu
Abi dedi ki ne zaman nerede astıklarını merak ediyorum diyor.
milletin kim diniyle donuyla uğraşmışsa hezimete uğramıştır. Ben tek diyeceğim bu. Ya ve Kemal Atatürk de bu milletin diniyle donuyla uğraşmıştır. Vallahi billahi.
Yapmayın abi.
Yok yapmayın diye bu böyle kardeşim.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Ya bak.
Ben anlamıyorum Allah sizi ya.
Nereden duydun abi? Nereden okudun? Nereden gördün?
Bak şimdi sen sabahtan beri diyorsun ki abi dinimize saldırıyorlar, böyle ediyorlar, böyle yapıyorlar.
Yapmış ata bizim.
Ama kalkıyorsun sen de bu ülkenin yani liderine hakaret ediyorsun bence.
Atatürk'ün verdiği mücadeleye bir şey demiyorum. Bak bir dakika. Atatürk'e ben hakaret etmiyorum.
Yani.
Yapmış.
Tabii.
Atatürk'e ben hakaret etmiyorum bak. Atatürk'e diyorum ki onun yaptıklarına da minnet duyuyorum.
Ama şimdi o şekilde yaftalamak da hoş değil yani, sadece diniyle bilmem neyle.
Ama öyle değil. Ben onu demek istemedim. Yani şimdi bu giyim kuşam devrimi neydi kardeşim?
Ya atlan benimle adam değil mi?
Atatürk sadece istedi ki sen yani modern, çağdaş bir şekilde uygar medeniyetler
Yani şimdi kapalılar çağdaş olmuyor mu yani? İlle bacağını mı açmak gerekiyor çağdaş olmak için?
seviyesine gel istedi. Sen yani modern yaşa istedi.
Bu mu yani?
Yani toplumun gerektirdiği şekilde giyin, o şekilde yaşa istedi. Yani hani uygar ol istedi. Bu kötü bir şey değil ki sen hani şapka demek tamam.
Tamam da bunu yapma. Bir dakika, bunu yapmak yerine herkes istediği gibi giyinir deseydi daha iyi olmaz mıydı?
Ama olay öyle giymek.
Zaten şu an bak.
Öyle demedi, yok.
Yo, bizim ninelerimizin hepsi kapalıydı.
Peki onu eleştirdiğimiz kadar.
Zaten.
Ninenle ünme abicim.
Kim?
Ninenle ünme. Bak ecdat ne yapmış?
Sizinki de öyle.
Bak ben ecdadım bunu yaptı demiyorum.
Ben övündüğümden değil. Ben bizim ninelerimiz de başörtülüydü diyorum.
Ninenle ünme, kendinle ün abicim, kendin. Ben de kızım, hanımım kapalıdı benim.
Hayır hayır, ben bir şeyle övündüğüm yok.
Öyle de.
Benim bir şey övündüğüm yok.
He.
Gerçek olan bu.
He.
Övündüğüm yok. Niye övüneyim ben? Gerçek olan bu. Hepsi başörtülüydü. %90'ı başörtülüydü yani. Nasıl bir devrim yaptı da milletin kellesini aldı ben merak ediyorum.
Ne seni nenen kurtarır ne beni dedem kurtarır. Biz kendimize bakalım.
Allah Allah, ben öyle bir şey mi dedim?
Tamam mı kardeşim?
Ben öyle bir şey demedim.
He.
Ben öyle bir şey demedim.
Kimseyi atası kurtarmaz. Kendi kendini kurtarır.
Ya ben atam hepimizden bahsediyorum.
Ya atasından kastı zaten hani Atatürk diyor ki
Peki abi seçim oldu Türkiye'de, değil mi?
Abi kameranın önünden geçelim ya.
Seçim oldu.
bir dakika, beni diyor
İlk seçimde İsmet İnönü niye büyük farkla kaybetti
Bir saniye abi.
beni anlamak için diyor benim pardon
seçimi? Onu anlat o zaman. İlk seçim Türkiye demokratik seçim oldu 50'de.
Abi müsaade edersen.
Niye kaybetti büyük farkla?
beni anlamak için benim yerimde olmanıza ya da bir Atatürk olmanıza gerek yok diyor. Benim fikirlerimi, benim düşüncelerimi, benim size var ettiklerimi, bıraktıklarımı yaşatabiliyorsanız bu kafi diyor. Yani demek istiyor ki siz diyor uygar olun, modern bir ülke haline gelin, toplum uygar bir şekilde giyinsin. Yani demek istediği bu. Yani kalkıp da sana
Osmanlı 630 yıl uygar değil miydi kardeşim?
Peki şunu sorayım abi.
Daha Atatürk Cumhuriyeti kuralı 100 sene olmuş.
Peki Osmanlı'da açık giyinmek serbest miydi? Herkes istediği gibi giyinebiliyor muydu Osmanlı'da?
Efendim? Hayır, giyinemiyordu.
Neden?
Neden?
Neden? Neden giyinemiyordu abi?
Osmanlı'ya göre yanlıştı.
Tamam, tabii ki Osmanlı'nın da yanlışları olmuştur. Mustafa Kemal'in de yanlışları olmuştur.
Yanlışlar yanlış değil. Hayır kardeşim, hayır. Hayır, ben öyle düşünmüyorum.
Ama şöyle, ama sen kendin diyorsun abi, Mustafa Kemal Atatürk de diyorsun, bak istediğin gibi giyinebiliyorsun diyorsun.
Bak kardeşim, istediğin, bak şimdi Osmanlı'da öyle değil.
Osmanlı'da neden bu özgürlük yoktu diyor.
Şimdi Osmanlı'da şer'i hükümle idare ediliyordu Osmanlı. O şey, bak kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi diye bir sure var. O surede Peygamberimize aracılığıyla Peygamberimize ayet indi ve ayette diyor ki
Sabrımı zorlama. Hadi sabrını zorlama.
söyle o ümmetine kadınlar iffetlerini, namuslarını korumak için örtünsünler. Bu bir emirdir. Sen diyorsun ki Allah Teala ya Rabbi ben senin emrini dinlemiyorum. Ben laik veyahut da işte böyle kısa etek giyeceğim, çıplak gezeceğim. Bu şekilde top sakal bırakacağım. Bunları yapacağım. Sen kusura bakma, senin yasaları yok. Ama Allah-u Teala ne diyor bak. Bana ibadet etmezseniz, iyi bak buraya kardeşim. Bana ibadet etmez. Ben sizi ibadet etmek için yarattım kendime. İbadet etmezseniz sizin yerinize sizi helak ederim. Başka bir toplum yaratırım, onlara ibadet ettiririm. Bir kere sen özgür değilsin.
Kumanda, televizyon kumandası Allahu Teala'nın elinde. Düğme bastı mı tak gidiyorsun, ömür bitiyor. Senin neren özgür? Sen özgür müsün? Ben özgür değilim. Özgürlük diyor ya bu hani Atatürkçü düşünce.
O zaman peki Allah
Özgür değil kardeşim.
Abi sen o
bu dünya yaratacağına...
İnsan dünyada özgür değildir. Bu kadar.
Abi şunu sorayım.
o değil, o demek istediği o değil abi sen.
Allah seni yaratacağına kavanozun içinde yaratsaydı o zaman. Niye o zaman bu kadar şey ya?
Onu Allahu Teala'ya sor. Ha tövbe aşağı.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Yarınla abi bir şey diyeceğim.
Bize bir yasa gelmiş, yasa.
Sorsun abi.
Abi çok özür dilerim. Bak abi bak aynı şeyi konuşalım.
Biz yasamıza bakıyoruz.
Şimdi ben Allah korusun 5 dakika sonra burada benim başıma ne geleceğini ben bilebilir miyim? Bilemem. Ben diyebilir miyim 5 dakika sonra ben şurada gidip falan filan yapacağım ya da poz atacağım diyebilir miyim? Diyemem. Başıma ne gel bir dakika sonra ne olacağını bilemem. Ama o ayrı.
Bak özgür olmadığını şu anda sen ifade ediyorsun.
Abi özgürlük demek bu değil. Senin anlatmak istediğin tanım değil. O çok bak geniş bir yelpazede konuşmak lazım. Özgürlük derken sen bugün burada istediğin gibi yani gezebilirsin, istediğin gibi giyinebilirsin. Kimse sana kardeşim sen niye böyle giyindin, niye sakal bıraktın, niye sen ya da cübbe giydin ya da neden şort giydin diyemez ki. Kimse bana kalkıp da bunu diyemez. Ya da ben kalkıp da evet ben kalkıp da bir dakika ben kalkıp da gidip de kimseye sen niye başörtülü geziyorsun, niye çarşaflı geziyorsun, sen niye böyle geziyorsun diyemem. Buna hakkım yok.
Ama anayasada zaten bu maddeye bağlı.
Çünkü tamam bak çünkü demek istediğim tamam. Özgürlük dediğimiz yani insanların, çok özür dilerim lafımı bitirim konuşursam. Anlatmak istediğim bugün sen özgür demek istediğimiz şu: istediğin gibi giyinirsin, istediğin yere gidersin, istediğin yerde çalışırsın, istediğin yani paşa gönlün bilir. Özgürlük demek bu. Sana yani Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlamak istediği bu. Kalkıp da bazı, şimdi konuyu farklı yerlere götürmek istemiyorum. Bazı kimselerin emrinde ya da tarikatında olma. Sen kendi zekanla, kendi aklının yettiğince oku, öğren ya da buna göre hareket et demek istemiştir. Kimsenin gidip de temeli altında ona boyun eğerek, yani çökerek, eğilerek yaşama demek istemiştir.
İnsanoğlu ya da Müslümanlar diyelim, insanoğlu, Müslümanlar, ya da Müslüman demeyelim, insanoğlu diyelim. Kendi kendilerini idare edebilselerdi, Allah-u Teala'nın bunlara peygamber göndermesine gerek yoktu. Acaba peygamberler niye gönderdi? O kadar çok zekiyiz de biz. Demek ki biz zeki değiliz. Bize bir önder lazım.
Zaten boşuna demiyoruz hani Hazreti Peygamber Efendimiz hani Allah'ın kulu ve elçisidir.
Önder lazım. Onun için de
Yani onu bir elçi olarak göndermiştir ki kullarına bir yol göstersin, onlara terbiyeyi, ahlakı, güzelliği değil mi öğretsin.
tamam da onun yolundan gitmek, onun yolunu örnek almak yerine şimdi sen modern giyimden, modern yaşamdan bilmem neden dem vurdun şimdi.
İşte ben bak
Bak kardeşim şimdi bak şimdi bak.
Modern giyinenler Müslüman değil mi abi?
Yani senin şimdi modern, çok özür dilerim.
Dinler misin bir dakika bak ben seni demin dinledim ben seni.
Modern, dur dur tam modern giyinmeyi açık giyinmekle, ahlaksızca hareketler yapmakla karıştırmayalım.
Demin dinledim seni ben abi.
Modern giyinmek demek yani normal bir insanın, şu anda ben bakıyorum yani etrafımda gerçekten hani modern giyinmiş insanlar görüyorum.
Sen de pantolon giyinmişsin abi.
Yani sen de aynı şekilde
Normalde dinimize göre pantolon
Kardeşim
benim gözümde öylesin.
giyinmemesi lazım.
bak şimdi bak.
Sen de modernsin benim gözümün önünde. Ben senin sakalına karışmam, giyimine karışmam. Normal yani olması gerektiği gibi giyinmişsin.
Varsayalım ki benim burada çoluğum çocuğum var bak.
Pantolon giymiş.
Ha
Abi pantolon
Bak.
yok, pantolon giymişse o sorun değil.
giymiş zaten.
Şort giysin hiç önemli değil abi. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bak şimdi. Şurada diyelim ki benim yanımda çok konuşurken çoluğum çocuğum var. Evet. Hanımım var, ailem var, arkadaşımın ailesi var vesaire. Şimdi burada böyle gayri ahlaki birinin giyimini çoluğum çocuğum gözüm ona özenti yapmaz mı? Özenti yaparsa ben yani bunu nasıl engelleyeceksin? Engelleyebilir misin? Sen diyorsun ki herkes...
Yok yok öyle değil. Bak ben kendi içimde abi.
Neyin yöntemi var abi? Pekala yöntemi niye çözemediniz abicim o zaman? Ben bir sürü gayri ahlaki gezen insanlar görüyorum.
Söylüyorum işte, eğer ahlaktan bahsediyorsak ahlaktan konuşan bir kitap var. Kur'an. Çözümü bu. Öğreteceksin, okutturacaksın. Anladığı dilden. Kulaktan dolmayla değil.
Yani kişi açık giyinmiştir, gayri ahlaki hareketlerde, davranışlarda bulunmuştur ya da o şekilde giyinmiştir. O kendisinin bileceği bir şey. O yani biz, evet yani biz karışamayız.
Allah'a verir hesabını.
Abi ben bakarım böyle yani belki içimden hoş gelmez. Ya böyle de giyinilir mi kardeşim derim içimden. Kalkıp da ama diyemem ki sen niye böyle giyiniyorsun? Yani kalkıp da kapalısına da açığına da hiçbir şekilde sözlü ya da fiili hiçbir şekilde karışamam.
Evet abi doğru.
Doğru mudur?
Hayır doğrusu abi.
Karışamam.
Sen cübbeli sarıklı giyiyorsan ben sana cübben var sarığın var diyemiyorsam ötekisi de öyle giyiniyorsa karışamazsın.
Aha.
İnsanları giyinişinden, dininden, ırkından dolayı bölmeyeceksin. Milliyetçilik bu ırka bağlı bir şey de değildir. Biz yüzyıllardan beri Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez ve benzeri farklılıkların bir araya gelmesiyle oluşmuş bir milletiz. İnsanın farklılıklarına ülkenin güzellikleri olarak bakarsan mutlu huzurlu yaşarsın. Ama ülkenin farklılıklarına, ülkenin zayıf noktası olarak bakarsan gizli servisler Suriye'de nasıl halkı kışkırttı, birbirine düşürttüyse aynısını yakın zamanda sen de yaşarsın ülke olarak.
Ben böyle mi dedim?
Hayır. Şimdi sen diyorsun ki bu böyle giyinmez.
Ben böyle mi dedim abiciğim?
Ben senin cübbene sana karışmayacağım. O da adam tişört giyiyorsa, kısa kollu giyiyorsa karışmayacaksın kardeşim. Ama camiye gelirse, şöyle gelirse sen uyarabilirsin. Ama kötü bir şekilde uyaramazsın. Burada Hristiyan da yaşıyor, Yahudisi de yaşıyor, başka inanmayan da yaşıyor yani.
Kalp kırarak değil.
Ölüm yolculuğuna iyi hazırlan kardeşim. İyi hazırlan, tamam mı? Yani o yola iyi hazırlan.
Abi sadece abi katılıyorum ya da katılmıyorum de. Dur.
Biraz açılalım arkadaşlar.
Bir dur. Abi katılıyorum ya da katılmıyorum dersin. Ben mesela futbolda oynadım. Futbol oynadığım zamanlarda bilirsiniz, futbol oynamak için şort giyersin. Hani bir erkek olarak ben şort giydiğim için kınandım. Gerçekten kınandım ya.
Diyor Arabistan'da da giyiyorlar abi.
Vallahi ben şort giydim diye bana
Şortla futbol oynuyorlar.
Nasıl cübbeli, sarıkla gezenler?
neden şort giyiyorsun dendi. Bunu yaşadım ben. Şaka gibi yani.
Tabii efendim. Buyurun.
Ekonomi.
Abi çok teşekkür ederim. Abi sana da çok teşekkür ederim.
Ben